Bilindiği gibi 2020 yılı salgın gölgesinde geçti. Mart 2010 tarihinden itibaren bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de salgın her alanda kendini hissettirdi. Özellikle kamu çalışanları salgın neticesinde ve salgının bitirilmesi, yayılmaması noktasında üzerine düşen görevi yapmanın gayreti, çabası içerisinde oldular. Bu vesileyle sağlık çalışanlarımıza ayrı ayrı hepsine teşekkürü bir borç biliyoruz. Ve vefat eden bütün kamu çalışanlarını ve vatandaşlarımızı rahmetle yad ediyoruz. Şu anda hasta olan, başta kamu çalışanları olmak üzere bütün vatandaşlarımıza acil ve kalıcı şifalar diliyoruz. Tabii bunun yanında sağlık çalışanlarımıza katkı olarak sağlık çalışanlarımızdan sonra tarif edebileceğimiz Diyanet çalışanlarımız, din görevlilerimiz de bu salgının hem bitirilmesi hem salgının yayılmaması ve salgından zarar gören vatandaşlarımızın hizmetlerinde olmanın mutluluğunu, gururunu yaşamaktadırlar. Bu vesileyle de bütün din görevlilerimize, Diyanet çalışanlarımıza ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü din görevlilerimiz, özellikle din görevlilerimiz hem filyasyon ekiplerinde, hem vefa destek gruplarında, hem de mahalle denetim ekiplerinde bir taraftan kendi görevlerini yaparken, yani camideki din görevliliği görevlerini, vazifelerini yaparken bir taraftan da milletimize, halkımıza, insanlarımıza hizmet etmenin çabası, gayreti içerisinde oldular. Ve bu hizmetlerinden dolayı da hiçbir karşılık beklemediler ve tek dertleri bu salgının bir an önce bitirilmesi ve bu salgından zarar gören vatandaşlarımızın en iyi şekilde hizmet alabilmelerinin temini olmuştur. Tabi burada bu salgın ekonomik anlamda da bütün vatandaşlarımıza olumsuz bir etkisi olduğu gibi kamu çalışanlarımıza da olumsuz yansımaları olmuştur. Çünkü burada alım gücü insanlarımızın düşmeye başlamıştır. Bildiğiniz gibi 2019 yılında toplu sözleşmenin yapıldığı, daha doğrusu toplu sözleşme masasının kurulduğu ancak imzalanmadığını hepimiz biliyoruz.
Ve hakem heyetine giden toplu sözleşme neticesinde hakem heyeti 2020 yılı için 4+4, 2021 yılı için de 3+3 bir maaş zammı oranı belirlemiştir. Dolayısıyla gelinen noktada bugün itibariyle TÜİK'in verilerine baktığımızda %15'lere yaklaşan, 14.90'lara ulaşan bir TÜFE oranıyla, yani enflasyon oranıyla karşı karşıyayız. Bunu da baz aldığımızda 2020 yılı için 4+4 dediğimiz, yani toplu olarak %8 bir zam, ek zam artışı, bu kamu çalışanlarının da enflasyona karşı yenik düştüğünü ortaya koymaktadır. Şimdi 2021 yılı içerisinde de baktığımızda ilk 6 ay için %3 olarak belirlenen zam artışı olmuştur. Bu da gösteriyor ki yine enflasyonun altında kalacak bir rakamı oluşturmaktadır. Bu sebeple biz Türkiye Kamu Sen, Türk Diyanet Vakıf Sendikası olarak bütün kamu çalışanlarına ek zam verilmesiyle ilgili bir taleplerimiz olmuştur. Bu taleplerimizi de Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Maliye Bakanımıza yazılı olarak ilettik. Bunu bütün Türkiye genelinde yaptığımız eylemlerle bir mektuplu postaneden mektupla bu talebimizi ilettik. İnşallah bu talebimiz bir an önce karşılanır ve kamu çalışanlarının alım gücünün daha iyi hale gelmesi sağlanmış olur. Burada kamu çalışanlarına ek zam talebi, özellikle işçilerimize, memurlarımıza ve bütün vatandaşlarımıza verilecek zamlar veya ek iyileştirmeler şunun için önemlidir. Burada piyasanın hareketlenmesi gerekir. Malum salgın nedeniyle çoğu iş yerleri kapalı veya kısıtlı şekilde çalışma imkanı bulabilmektedir. Dolayısıyla bir para döngüsü enflasyonun karşısında eriyen maaşların ve alım gücünün azalması insanları da rahatsız etmektedir. Bu sebeple özellikle kamu çalışanına verilecek her artış, her lira piyasaya bir katkı olarak yansıyacaktır. Ve burada esnafın, özellikle mahalledeki bakkalın, manavın, kasabın ve marketlerin bir alışveriş sistemi içerisine dahil olacağı ortaya çıkacaktır. Bu sebeple kamu çalışanlarına verilecek her lira esnafın Yüzünü güldürecektir. Esnafa yarayacaktır. Yine söylemek de ifade etmek gerekirse piyasa canlanmış olacaktır. Bu sebeple bu çağrımızın, ek zam talebimizin bir an önce karşılanması bizim de beklentimizdir. Tabi burada kamu çalışanlarının özellikle yıllardır beklediği, neredeyse 3. yılına giren ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü olan 3600 ek gösterge talebinin bir an önce yerine getirilmesidir. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız 3 yıl önce din görevlilerine, hemşirelere, polislere ve öğretmenlere 3600 ek gösterge verileceğini duyurmuştu. Ancak bugüne kadar bu yerine gelmedi. Buradan biz yine Türk Diyanet Vakıf Sendikası ve Türkiye Kamu Sen olarak 3600 ek göstergenin sadece 4 sınıfa değil, bütün kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde bir an önce hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Bunun için de Türkiye Kamu Sen bir memur paketi hazırlamış durumda. Bu memur paketinin yasalaşması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerekirse bir özel oturumla, gerekirse bu işi bekletmeden yaklaşık 20-25 milyonu kapsayacak ve ilgilendirecek bir maddeler olan memur paketinin çıkarılmasını biz de talep ediyoruz. Bunun için de görüşmelerimiz, çabalarımız devam etmekte ki bu memur paketinin içerisinde 3600 ek göstergenin verilmesi, yine kamu çalışanlarının özellikle de Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan yaklaşık 27 bini bulan sayısı 27 bini bulan 4-5 sözleşmeli arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın, imam, müezzin ve Kur'an kursu öğreticilerimizin kadro taleplerinin de karşılanması bu memur paketinin içerisinde. Yine vekil imam, vekil müezzin ve fahri Kur'an kursu öğreticilerimizin kadro taleplerinin karşılanması bu memur paketinin içerisinde. Aynı şekilde yardımcı hizmetli sınıfındaki arkadaşlarımızın genel idare hizmetler sınıfına geçirilmesi yine bu paketin içerisinde yer almakta. Bu paketin içerisinde yine bizim olmazsa olmaz dediğimiz atama, nakil ve görevde yükselmelerde kişilere göre değil, liyakatin esas alındığı, insanların bilgisi, becerisi ve kuruma katkısı, liyakati esas alınarak hakkaniyetli bir şekilde atamalar ve nakillerin yapılması olmazsa olmazımızdır. Bu paketin içerisinde yer alan maddelerden yine bir tanesidir. Aynı şekilde memurların işçilerde olduğu gibi bütün gelirlerinin emekli keseneğe yansıması ki bu emekli ikramiyelerine ve emekli maaşlarına yansıyacak şekilde düzenlenmesidir. Burada yine bu mülakat anlayışının bazı meslek grupları hariç tamamıyla kaldırılarak insanların yazılı puanına göre atama yapılmasının temin edilmesi gerekir. Çünkü mülakatlarda maalesef farklı unsurlar devreye giriyor. Biraz önce söylediğimiz gibi liyakat esası ortadan kalkıyor. Kişiye göre veya tanıdıklarına göre veya bir yerlere mensup olma anlayışıyla insanların atama nakli gerçekleştirilmiş oluyor. O zaman adalet anlayışı, hakkaniyet anlayışı ve birbirine olan o sevgi, saygı, kardeşlik hukuku zedelenmiş oluyor. Bu sebeple bu memur paketini biz önemsiyoruz. Bunun için de bir an önce yasalaşmasını ve insanlarımızın hizmetine sunulması, kamu çalışanlarının hizmetine sunulmasını talep ediyoruz. Tabii biz Türk Diyanet Vakıf Sendikası olarak Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarımızın öncelikle huzurlu, mutlu ve üretken, verimli bir iş hayatına katılması noktasında sendika olarak üzerimize düşenin işlerin yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bunun için de burada bizim için elbette ki milletimizin huzuru önemlidir. Devletimizin yarınlara daha güçlü, daha müreffeh gitmesi önemlidir. Sendikacılığa bakışımız da bir araç olarak bu sendikanın düzgün bir şekilde hem kurumumuza, hem ülkemize, milletimize, hem de çalışanlarımıza bir katkı sunması bizim için önemlidir. Bu sebeple sendikacılığı da yaparken kırmadan, dökmeden, insanları ayrıştırmadan, ayırmadan, kucaklayarak kardeşlik hukuku içerisinde bir hak arama mücadelesini yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bunun için de bizlere destek olan bütün üyelerimize, çalışanlarımıza biz ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdikleri için de Edessa TV'ye ve bütün çalışanlarına teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.